Yorulduk diyorsanız, şöyle dostlarla sohbet edelim diyorsanız, biraz da bazı tatlardan alalım istiyorsanız çok özel bir kafedeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere 4 Levent, Beşiktaş, İstanbul'dan sesleniyoruz. Muhteşem bir mekana ve aynı zamanda lezzet durağına konuk olduk. The Dalton's Cafe. Ve mekanın sahibi Sayın Nesrin Gülen Yamaç ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nesrin, öyle muhteşem bir mekanı bizlere sunmuşsunuz ki ben öncelikli olarak kendim adına, <laughs> sonra İstanbullular adına teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hani derler ya, bazı mekanlar vardır, anlatılmaz yaşanır. İşte bu güzel mekanda bu cümlenin tam karşılığı yaşanası mekan. Bu güzel mekan sabahın erken saatlerinde başlayan koşturmacayla gecenin ilerleyen saatlerine kadar bizlere hizmet veriyor.
Evet.
Ama ben bütün bu güzellikleri sizden, yaratıcısından dinlemek istiyorum. Kaç yıldır varız ve verdiğimiz hizmetler neler?
Burada yaklaşık 3,5 sene dolmak üzere. İkinci şubemiz burası. Öncesi bir arka tarafta. Onunla başladık. Burada farklı bir detaylara girdik. Özellikle bizim burada 4. Levent'te çalışan kesimlerin özellikle öğlen ihtiyaçlarını, öğlen yemeğinde biraz daha keyif alarak bir şeyler yapmalarını, yemeğini yemelerini. O açıdan farklı bir konsept yaratmak istedik derken farkımız ne diye sorarsanız özellikle görsel olarak insanlar geldiği zaman keyif alarak bir yemek yesinler istiyorum. Ayrıca özellikle de bizim en önemli özelliğimiz kışın bizim şöminelerimiz var. Şömine başında kestane keyfi veya özel bir yemek yapıyoruz veya sıcak bir şarap yapıyoruz. Onlarla farklılaştırmak istiyoruz.
Süpersiniz vallahi. Hani o zaman cümle gerçekten doğru, anlatılmaz yaşanır diyoruz. Tekrardan gelsinler ve görsünler burayı tüm konuklar.
Evet, evet,
Burada gerçekten sabahın erken saatlerinde ihtiyaç doğrultusunda kahveler, çaylar ve içecekler. Sonrasında o muhteşem 20 aşkın yemekle birlikte verilen hizmet ve değişen bir yelpaze. Hani demişsiniz anne eli değmiş yemeklerin adresi The Dalton's Cafe aslında olmuş öğlen saatlerinde.
evet,
Ama demişsiniz ki sadece öğlen değil, ikindilerinin muhteşem pastalarla ve muhteşem ev yapımı içeceklerle de süsledik. Bizzat kendimiz yapıyoruz. Bunu vurgulamak istiyorum izninle.
evet, evet.
Anlatalım mı biraz neler var bu öğleden sonraki keklerde?
Öğleden sonraki kekler, tatlılar biraz onlara ben el atıyorum. Biraz ben katkıda bulunuyorum. Mutfağı seviyorum çünkü. Limonatamız da bize özel üretim.
Çay keyfi ayrı oluyor tabii ki. Yani 4-5 arası özel tatlılarımız çıkıyor. Buradaki misafirlerimize çoğu bunları bildikleri için eşlik ediyorlar sağ olsunlar.
Süpersiniz. Burada havuçlu kekten muhteşem tiramisulara, cheesecake'lere, mozaik pastalarına gibi yapılan tüm yelpaze burada ikindi çaylarının vazgeçilmezi arasına girmiş durumda. İçeceklerde de gerçekten iddialıyız. Muhteşem şefimiz sayesinde bu muhteşem görselle birlikte hem ruhumuz hem de karnımız doyuyor diyebilirim izninle.
Kesinlikle teşekkür ederim.
Peki kaçta kaç arası hizmet veriyoruz?
Sabah 6.30, gece 12.30, 1.
Değil mi? Konukların durumuna göre <laughs> ilerliyor.
Evet, evet, durumuna göre aynen öyle, aynen öyle, evet.
Peki aynı anda kaç konu ağırlıyorsunuz?
Yaklaşık 120-125 gibi.
Tabii hemen böyle 120'yi duyunca özel sorular geliyor aklıma. <laughs> Burada tabii özel günlere de ev sahipliği yapıyorsunuz biliyorum.
Evet, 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 evet,
İş yemekleri, doğum günleri gibi keyifli günlere de bir alo kadar yakınsınız aslında.
evet, aynen.
Böyle bir aloyu kaç gün evvelden yapmak gerek sıkıntı yaşamamak adına?
Bir gün önceden bize yeterli.
O kadar güveniyoruz bütün ürünümüze ve çalışanlarımıza.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Burada özel günlerde özel hizmetler var ama bir de sürprizler var galiba özel günlerde. Biraz da ondan bahsedelim mi?
Tabii ki. Özel günler derken işte Kadınlar Günü, Sevgililer Günü, Anneler Günü, Babalar Günü, bir de yılbaşı gibi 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 o günlerde özel bütün müşterilerimize hediyeler sunuyoruz.
Gibi gibi.
Özel canlı müzik veriyoruz. Öncesinde kutlamış oluyoruz onları.
Süpersiniz. Bu mekan sizler için, özel günleriniz için zaten hazırlanıyor diyorsunuz.
<laughs> Aynen, aynen.
Aslında bu çok keyifli. Bir de burada sürprizlerin adresi aslında dedim ya, The Dalton's Cafe. Hani diyorsunuz ki maç severleri de unutmadık aslında. Ve onun için ne yapıyoruz?
Tabii. Maç yayınımız kesinlikle var.
Süper. Burada tüm maç severleri de muhteşem atmosfere davet ediyoruz diyoruz burada.
Bekliyoruz. Evet.
O zaman ben buradan tabii ki emeği geçen o görünmeyen kahramanların tümüne de izninizle teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum.
Sağ olun, çok naziksiniz.
Burada birinci şubeyle başlayan koşturmaca 2014 yılından 2017 yılına kadar bizlere oldu ve ikinci şube taleplerle doğru orantılı olarak bizlerle buluşturuldu. Düşünüyorum da bu doğrultuda hedefler büyük olmalı. Hedefler neler diyelim o zaman ileriye yönelik.
Hedefler tabii ki her zaman biraz daha büyümektir başka şubelerle beraber. Öyle bu yakınlarda yine bu civarda öyle bir niyetim var ama daha farklı bir şekilde. Yani hem buraya gelsin, hem oraya gelsin, hem ön tarafa gelsin. Hepsinde ayrı bir şeyler bulsun istiyorum.
Üçüncü şubeyi de daha farklı bir şekilde hayalim var. Eminim en kısa zamanda gerçekleştireceğim.
Süper sürprizlere hazır olun diyoruz buradan. <laughs> Aslında bizler diliyoruz ki bu muhteşem sabahla başlayan güzellik sonrasında öğlen yemekleri ve sonrasında bu muhteşem keklerle gecenin ilerleyen saatlerine kadar bizlerle oluyor. Ve bu kalite, bu müşteri memnuniyeti gülen yüzünüzle birlikte nice 3 yıllar, 13 yıllar, 23 yıllar boyu bizlerle olsun.
İnşallah.
Saygılar olsun efendim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, 4 Levent Beşiktaş İstanbul'dan The Daltons Cafe'ye teşekkür ederek ayrılıyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakmadan önce diyoruz ki, ister sabahleyin mis gibi çayı yudumlamak ya da öğlenleyin anne eli değmiş yemeklerin tadına bakmak ya da ikindiliğin muhteşem tatlılarla tanışmak istiyorsanız gönlünüz artık belli. The Daltons Cafe. Söz merkez stüdyolarında.